Herkese merhaba. Ben Semih Avcı. Armada Yazılım'da C A D Teknik Destek ve Eğitim Mühendisi olarak görev almaktayım. ArmadaWorks video serimizde şimdi bileşen ekle ve dosya konumu komutlarını inceleyeceğiz. SolidWorks'ümüzde montajımızdayız yine. Bileşen ekle komutu ve dosya konumu komutu yan yana yer almakta. Bileşen ekle komutunu tıkladığımızda montaja çıksa arkadaşlar montajdaki olan parçaları görürsünüz. Şu şekilde şu an bir önceki çalışmamızdan olan alttaki parça kalmış durumda. Burada isterseniz şu şekilde hepsini de silebilirsiniz. Ben buradan bu montaja bir parça eklemek istediğimde montaj dosya ekle diyorum arkadaşlar. Örnek şu tasarımda kullandığımız bir parçamızı eklemiş olalım. Dosyayı ekledikten sonra tamam diyorum. Montaja parça eklermiş gibi aynı şekilde görevi gören bir butonumuz. Bu butonla beraber parçayı hızlıca buraya ekleyip daha sonra da montaj ilişkilerini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Dosya konumu ise unsur ağacından bakın veyahut da parçanın burada üzerinden unsur ağacından parçanın üzerinden herhangi bir şeye tıklarsanız mesela sıfır sıfır altı numaralı parçanın dosya konumu nerede acaba diye bulmak istediğimizde parçaya tıklayıp dosya konumuna bastığınızda arkadaşlar size direkt parçanın nerede kayıtlı olduğunun dosyasını açacaktır. Veyahut da sıfır on yedi deneyelim şu şekilde. Dosya konumuna bastığımızda bakın direkt sıfır on yedi yanacak şekilde dosya konumunu sizlere açar. Veyahut da şuradan bakın tıklayalım. Bakın masa üstünde bu parçamızın olduğunu gösterdi. ArmadaWorks'te bileşen ekle ve dosya konumu komutlarımız da bu şekildeydi. Teşekkürler.